Arkadaşlar, Slovakya'da gece hayatı görüyorsunuz bak. Limuzinle kızlar anırıyorlar bak, görüyorsunuz ha. Sabaha kadar burada gece hayatı böyle ha. Avrupa'nın başkenti ha. Bakın kardeşlerim, görüyorsunuz. Ne sosyal mesafe var ne bir şey var bak. Burası disko, sabaha kadar gidip eğleniyorlar. Sentrum şehir merkezinde. Biz de dedik bir YouTube'a video çekelim de dedim. Dostlar, arkadaşlar seyretsinler. Görüyorsunuz. Bak bak, hayata bakın. Gençler bas bas bağırıyorlar bak. Yani ne sosyal mesafe ne maske arkadaşlar, görüyorsunuz bak ha. Bakın. Şöyle de kendimi de çekeyim de görüyorsunuz bak. Yani Slovakya'da gece hayatı görüyorsunuz arkadaşlar. Ben de dedim bugün buranın videosunu çekeyim de dosta dosta tanıtayım dedim. Bak görüyorsunuz bak bak. Bakın kardeşlerim bakın. Maşallah, sübhanallah. Allah Allah. Karılar kudurmuşlar vallahi. Bas bas bağırıyorlar arkadaşlar ya. Ben böyle hayat ilk defa görüyorum ha. Bakın kameraya yaklaştırayım arkadaşlar da. Ne sosyal mesafe var ne bir şey var vallahi billahi. Dedim eşe dosta dedim bir yeni video yükleyelim ya. Kardeşlerim arkadaşlara dedim. Bugün de böyle olsun ya. Ne örek dedim. Limuzinler arkadaşlar, arabalar, Slovaklar, Çinler, yabancılar, Almanlar, Avusturyalılar, yok yok Moğollar ya. Bak görüyorsunuz. Şurası yeni açılmış bu kulüp. Aha bakın. Dedim eşe dosta bir video çekelim arkadaşlar dedim. Gelmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Eğlenin bol bol. Gençliğinizin kıymetini bilin. Hamaratlı Duran Kahya'nın videolarına bakmayı unutmayın Kayserili ha. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sanki hiç koronavirüsü yok gibi görüyorsunuz arkadaşlar. Gençler sabahtır işte böyle ileride eğleniyor arkadaşlar ha. Şöyle bak şimdi. Türkü söylüyorlar bak. Aha şehir merkezinde tramvay gidiyor buradan. Aha tramvay durdu.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Biz gene de sosyal mesafemizi koruyalım da. Vallahi gençler coşmuş, bas bas bağırıyorlar emoğlu ha. Allah Allah. Görüyorsunuz ha ya. Bak tramvayımız da gidiyor ha. Şu karşıda da kilise var bakın şehir merkezinde. Aha görüyorsunuz arkadaşlar. Hayat işte biraz öyle böyle ha anlayacağınız. Ben de dedim bir geleyim gezeyim bugün dedim. Çoktan beri gelmiyordum. Bir YouTube'a video çekelim diye ha. Hem TikTok koyacağım YouTube arkadaşlar ha. İşte böyle görüyorsunuz ha. Aha arkadaşlar bankomatın o nem dolu kızlar. Bak sarışan, altın sarısı, siyah. Avrupa modelleri bunlar. Top modelleri bak görüyorsunuz. Hiç sosyal mesafeni yok arkadaşlar ha. Bir de şöyle şehir tarafını çekelim kardeşim, bak Raiffeisen Banka var Avusturya gibi. Şu Lekerin yani buranın ismi Apotheke ya arkadaşlar, yani Apotheke diye Almancasını söylüyor ha. Almancayı Türkçe'ye karıştırıyor. Şurası da kültür merkezi. Yani eczane yani hali Lekaren. Şura kültür merkezi arkadaşlar görüyorsunuz. Bir gün buranın videosuna çekeceğim size inşallah. Şurada bir olay olmuş. Bak polis de gelmiş, lambaları yakmışlar. Haydi arkadaşlar yavaş yavaş bu videomu sonlandırıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hayat böyle işte ha. Ne demişler, ah gençlik ah ah. Görüyorsunuz arkadaşlar. Millet adımlıyor sokaklar. Slovak, Çek plakalı, Slovak plakalı bak görüyorsunuz. Yandaki Slovak. Avrupa'nın başkenti Breslavya'da arkadaşlar ha, Pressburg'da bak şu Galanta'ymış. Arabalar sıra sıra model model bak Slovak plaka arabalar. Aha gençler kimi oturmuşlar böyle. Ne kamera?